Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Öğrenciler Gönüllü Oluyor Metni Etkinlik Cevapları sayfa 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69'u inceleyeceğiz. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Öğrenciler Gönüllü Oluyor Metni Etkinlik Cevapları. 1. Çanakkale Savaşı hakkında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınıza anlatınız. Cevap: Çanakkale Savaşı, 1. Dünya Savaşı sırasında 1915-1916 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında gerçekleşmiş büyük bir savaştır. İtilaf Devletleri'nin amacı Çanakkale Boğazı'nı ele geçirerek İstanbul'a ulaşmak ve Osmanlı'yı savaş dışı bırakmaktı. Ancak Osmanlı ordusu başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere birçok kahraman komutanın önderliğinde büyük bir direniş gösterdi ve İtilaf kuvvetlerine ağır kayıplar verdirdi. Savaşın en önemli cephelerinden biri olan Gelibolu Yarımadası'nda yaşanan bu mücadele Osmanlı askeri büyük fedakarlıklarıyla vatanlarını savundu. Çanakkale Zaferi Türk milletinin bağımsızlık ve yardımseverlik ruhunu simgeler ve Çanakkale geçilmez sözüne tarihe kazımıştır. 2. Okuyacağınız metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz. Cevap: Başlığa ve görsele bakarak metnin ailelerinden habersiz bir şekilde gönüllü olarak savaşa katılmayı planlayan öğrencilerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler vatan sevgisi ve sorumluluk duygusuyla hareket ederek ailelerine danışmadan cepheye gitme kararları aldılar. Bu gençlerin yaşadıkları içsel çatışmalar bir yandan vatan için duydukları görev bilinci, diğer yandan ise ailelerine karşı hissettikleri sorumluluk ve kaygıyla harmanlanmaktadır. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 65 Cevapları. 1. Etkinlik. Soru A. Aşağıda metinde geçen bazı kelimelerin anlamları verilmiştir. Verilen ipuçlarından yararlanarak anlamlarına uygun kelimeleri metinden bulup örnekteki gibi yazınız. Cevap: Bir iş yapmayı hiçbir zorunluluğu yokken isteyerek üstlenen, gönüllü. Üzerinde savaşın sürdüğü bölge, cephe. Küçük bir kağıda yazılmış kısa mektup, pusula. İsteği, dileği belirtmek için herhangi bir işlem başlatmak, başvuru. Birinin bir yere gelmesini isteme, davet, çağrı. Ortalıkta gürültü olmama durumu, sessizlik. Soru B. Aşağıdaki kelime gruplarını anlamlarıyla eşleştiriniz. Cevap: Başında gelmek, önem sırasında önde olmak, can pahasına, canını vererek veya tehlikeye koyarak, aklına koymak, bir şeyi yapmaya kesin olarak karar vermek, helal etmek, üzerinde hiçbir hak iddia etmeksizin bağışlamak.
3. Sınıf İlke Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 66 Cevapları. 2. Etkinlik. A. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. İstanbul'da pek çok gencin askerlik şubeleri önünde sıra olmalarının sebebi nedir? Cevap: Çanakkale Savaşları sırasında vatanlarını savunmak için gönüllü olarak askere gitmek istemeleridir. 2. Kendilerini bir numaralı gönüllü olarak yazdırmalarını başaran kimdir? Bu duruma arkadaşları ne tepki vermiştir? Cevap: Kendini bir numaralı gönüllü olarak yazdıran kişi Cemal İbrahim'dir. Arkadaşları ona hem tebrik hem de kıskançlıkla yaklaşmışlardır. 3. Mehmet Muzaffer arkadaşı Celal İbrahim'i Çanakkale cephesine gitmesi üzerine okuldaki arkadaşlarına neler söyledi? Cevap: Mehmet Muzaffer, vatan bizden hizmet bekliyor. Biz de gönüllü yazılmalıyız demiştir. 4. Çağrı pusulasını alan Mehmet Muzaffer neler hissetti? Cevap: Mehmet Muzaffer hem sevinmiş hem de üzüntü yaşamıştır. Sevindiğini konu vatanı savunma fırsatını bulmasıdır. Ancak ailesine bunu nasıl açıklayacağını bilememiştir. 5. Mehmet Muzaffer'in annesi ve babası onun cepheye gideceğini öğrenince nasıl tepki verdiler? Cevap: İlk başta şaşırdılar ama sonra gurur duyarak ona haklarını helal ettiler. Babası savaşın zorluklarını hatırlatarak dikkatli olmasını söyledi. 3. Etkinlik. Soru A. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Cevap: Konu: Çanakkale Savaşı sırasında gençlerin vatanseverlik duygusuyla gönüllü olarak askere gitmeleri. Ana fikir: Vatan savunması aileyi ve kişisel korkuları aşan yüce bir görevdir. Soru B. Metnin ana hatlarını anlatınız. Cevap: Çanakkale Savaşları sırasında İstanbul'da pek çok genç gönüllü olarak askere gitmek için sıraya girmiştir. Celal İbrahim bu gençlerden biri olarak birinci sıraya yazılmış ve arkadaşları tarafından hem kıskanılmış hem de tebrik edilmiştir. Mehmet Muzaffer ise arkadaşlarını gönüllü olmaya teşvik etmiştir. Çağrı pusulasını alınca Mehmet hem sevindi hem de ailesine nasıl açıklayacağını düşündü. Sonunda ailesine cepheye gideceğini söyledi ve ailesi gururla ona haklarını helal etti. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 67 Cevapları. 4. Etkinlik. Soru A. Mehmet Muzaffer çağrıyı aldığı gün yaşadıklarını günlüğünde nasıl anlatmış olabilir? Kendinizi Mehmet Muzaffer'in yerine koyarak olayların oluş sırasına göre tahminlerinizi aşağıdaki günlük sayfasına yazınız. Harfleri yapısal özelliklerine uygun olarak yazma, kelimeleri arasında uygun boşluklar bırakmaya dikkat ediniz.
Cevap: Sevgili günlük, bugün askerlik şubesinden bir çağrı aldım. Duygularım karmakarışıktı. Bir yandan vatana hizmet edeceğim için mutluydum. Ama diğer yandan aileme ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Akşam yemeğinde cesaretimi topladım ve annemle babama gönüllü askere gitmek istediğimi söyledim. İlk başta çok şaşırdılar ama sonunda bana haklarını helal ettiler. Babam savaşın ne kadar zor olacağını hatırlatarak dikkatli olmamı söyledi. Annem ise sessizce ağlıyordu. Aileme söz verdim. Onları utandıracak hiçbir şey yapmayacağım. Artık kararımı verdim. Vatanım için elimden geleni yapacağım. Soru B. Günlük tutuyor musunuz? Günlük tutmanın size sağlayacağı katkılar neler olabilir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Evet, günlük tutuyorum. Günlük tutmanın bana sağlayacağı katkılar oldukça fazla. Öncelikle duygularımı ve düşüncelerimi yazıya dökerek kendimi daha iyi ifade ediyorum. Yaşadığım olayları yazarken içsel bir değerlendirme yapma fırsatı bulabiliyorum. Bu da beni daha bilinçli ve farkındalığı yüksek biri haline getiriyor. Ayrıca zamanla geçmişe dönük günlüklerime baktığımda nasıl bir gelişim gösterdiğimi görmek motivasyon kaynağı oluyor. Aynı zamanda stresli ya da zorlayıcı durumlarla başa çıkmamı kolaylaştırıyor. Çünkü duygularımı paylaşacak bir an bulmuş oluyorum. Soru C. Bir arkadaşınızın günlük tutmayı özendirmek için ona neler söylersiniz? Aşağıdaki ifadelerden size uygun olanların başındaki yıldızı boyayınız. Cevap: Bütün hepsinin yanındakini yıldıza boyayınız. Günlük tutmak, yazmak alışkanlığı kazandırır. Yaşadığı olayların günü gününe yazıldığı bir türdür. Günleri daha verimli geçirmemizi sağlar. Günlükler tarihi belge özelliği taşır. Günlük anlatımları özgün ve kişiseldir. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 68 Cevapları. 5. Etkinlik. Soru A. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerin okuduğunuz metnin içeriğine ilişkisini açıklayınız. Cevap: Metinde Çanakkale Savaşı'na gönüllü olarak katılmak isteyen gençlerin hikayesi anlatılmaktadır. Görselde ise Çanakkale Savaşı'nda şehit olan askerlerimiz için yapılan anıtlar ve savaşın seyrini değiştiren kahramanlardan biri olan Seyit Onbaşı'nın devasa top mermisini kaldırdığı heykel yer alıyor. Bu görseller metindeki vatanseverlik ve fedakarlık temalarıyla uyum içerisindedir. Soru B. Çanakkale Savaşı'nda ordumuz zorluklar karşısında yılmadan mücadele ederek büyük bir zafer kazandı. Siz karşılaştığınız zorlukları aşmak için neler yaparsınız? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Karşılaştığım zorlukları aşmak için öncelikle sakin kalmaya ve durum üzerinde düşünmeye çalışırım.
Sorunun kaynağını belirlemek, çözüm üretmek için ilk adımdır. Daha sonra planlı ve sabırlı bir şekilde adım adım ilerlerim. Gerektiğinde çevremden destek alırım. Çünkü başkalarının tecrübeleri bana farklı bakış açıları kazandırabilir. Ayrıca kendime olan inancımı kaybetmemeye çalışırım. Tıpkı Çanakkale Savaşı'ndaki askerlerimizin yılmadan mücadele ettiği gibi ben de kararlılık göstererek zorlukların üstesinden gelmeye çalışırım. 6. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümlelerde yıldızların içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Cevap. Meraklı Minik dergisine abone oldunuz mu? Soru işareti. Av nokta Azra Hanım duruşmaya katılacaktı. Nokta. Çantamı virgül kıyafetlerimi virgül ayakkabılarımı akşamdan hazırlarım. Nokta. Yarışmayı 3. nokta olarak mı bitirdin? Soru işareti. Kardeşim 12.06.2015 tarihinde doğdu. Nokta. Bu ders sonu çizgi cevap yöntemiyle işleyelim mi? Soru işareti. Mektubu yazdı virgül katladı virgül zarfa koyup postaneye gitti. Nokta. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 69 Cevapları 7. Etkinlik. Soru A. Aşağıdaki açıklamaları okuyunuz. Hikaye edici metin yazarken önce hikayenizin konusunu belirleyiniz. Hikaye unsurlarını belirlerken daha hikayenizde neler anlatılacağını planlayınız. Duygu ve düşüncelerinizi açık, anlaşılır cümlelerle ifade ederek ne yaptığınızı planlamaya uygun olarak hikayenizi yazınız. Hikayenizin içeriğine uygun bir başlık yazmayı unutmayınız. Soru B. Yukarıdaki açıklamaları dikkate alarak defterinize aşağıdaki görsellerle uygun hikaye edici kısa bir metin yazınız. Cevap. Başlık: Gönüllü Kahramanlar. Ahmet Türkçe dersinde okuduğu Öğrenciler Gönüllü Oluyor hikayesinden çok etkilenmişti. Hikayeyi okurken gözleri dolmuş ve duygularını arkadaşlarından gizlemeye çalışmıştı. Aynı zamanda okulun tiyatro kulübünde yer alan Ahmet ve arkadaşları yıl sonunda sahneleyecekleri bir oyun arıyordu. Bir türlü karar verememişlerdi. Tam o sırada Ahmet'in aklına okudukları hikaye geldi ve heyecanla "Buldum. Derste okuduğumuz hikayeyi sahneye taşıyalım" dedi. Fikir herkesin hoşuna gitmişti. Roller dağıtıldı. Celal İbrahim'i Enes, Mehmet Muzaffer'i Ahmet, diğer karakterleri de arkadaşları canlandıracaktı. Uzun provaların ardından oyun günü gelip çattı. Hepsi çok heyecanlıydı. Ama sahneye çıktıklarında o heyecan kayboldu ve herkes rolünü büyük bir başarıyla oynadı. İzleyenler hikayenin duygusal anlarını gözyaşlarını tutamadılar. Ahmet'in annesi de izleyenler arasındaydı ve oyun sona erdiğinde tüm izleyiciler oyuncuları uzun süre alkışladılar. Sonraki metne hazırlık.
Soru: Kurtuluş Savaşı'na nasıl başladığını ve halkımızın savaşta yaptığı fedakarlıkları araştırınız. Cevap: Kurtuluş Savaşı 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlamıştır. Bu tarih işgal altındaki Anadolu'nun kurtuluşu için atılan ilk adım olarak kabul edilir. Atatürk burada Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini başlatmak amacıyla çeşitli çalışmalara yöneldi. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak ulusal irade esas alınarak bir yönetim biçimi oluşturuldu. Halk Kurtuluş Savaşı sırasında büyük fedakarlıklar göstermiştir. Kadınlar, erkekler, yaşlılar ve çocuklar cepheye gidecek askerler için yiyecek, giyecek ve mermi göndermiştir. Kimi insanlar evlerini, tarlalarını terk ederek savaşa destek vermek amacıyla Anadolu'nun farklı bölgelerine gitmiştir. Özellikle Anadolu kadınları hem cephe gerisinde hem de cephede büyük görevler üstlenmiştir. Yaralı askerlerin bakımını üstlenmiştir ve çeşitli madenlerde çalışarak mermi üretimine katkı sağlamıştır. Ayrıca birçok kişi ekonomik durumunu zorlayarak bağışta bulunmuş, savaş için gerekli malzeme, yardım kampanyalarına katılmıştır. Tüm bu fedakarlıklar Türk milletinin bağımsızlığı için ne denli azimli ve kararlı olduğunu göstermektedir. 1922'de zaferle sonuçlanan Kurtuluş Savaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmış ve bağımsız bir ulus olma yolunda önemli adım atmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.